Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Bu uşaklar bizim köyün uşakları. Galatasaraylı bir kardeşimiz var burada. Söyle bakayım sen ismini, soy ismini.
Yusuf Terzi.
Ne yapıyorsun sonra? Okul nasıl geçti? Karneni aldın mı?
İyi, aldım.
Ne aldın?
Takdir.
Aferin sana. Sen? Senin ismin ne?
Benim mi Berat?
Berat ney?
Karaca.
He Berat. Sen neyle geçtin Berat?
Ben mi boş?
Boş mu geçtin?
Evet.
Boş ver, ben de en iyisi. Ben de boş geçiyordum. Hadi gelin bakayım şimdi danaların yanına gidelim. Siz hayvanları seviyor musunuz?
Evet.
Doğru söyleyin.
Evet.
Vallahi seviyorum.
Ben köpekleri çok seviyorum.
Vurmaya kıyamıyorum.
He?
Vurmaya kıyamıyorum.
Osimhen de geldi bizde.
Tabii.
Değil mi?
Karlıyız.
Karlıyız. <laughs> Fenerliler üzgün.
Evet.
Allah onların da yüzünü güldürsün.
Nasıl güldürecek ki?
Değil mi?
Ronaldo, Messi.
Evet, kuzeyde mutlu bak, görüyor musunuz? Evet, danalarımızın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Yeni çobanlarım. Arkadaşlar sınıfta kalmış.
Ben kalmadım, ben geçtim.
Ben de geçtim.
Takdir alarak geçtim.
Öyle bir şey yok kardeşim. Artık çobansınız.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Adamsınız lan. Ota bak ota.
Çok var.
Çok ot var değil mi?
Evet.
Bakın mallar da maşallah keyifli.
Dedim ya ben köpeği arıyorum.
Köpek orada.
Gelmişler gölgenin altında. Bak sizi gördüler, hemen korktular.
Benimki nerede acaba? Benimkisi göstereyim mi?
Hangisi?
Sen şimdi hangi danayı seviyorsun? Söyle bakayım Galatasaraylı.
Göstereyim.
Bir de Icardi forması giymiş.
Nerede?
Bakalım bakalım.
Hangisi?
Neredeydi? Kahverengili bir şeydi.
Şurada.
Ya bu ya da en arkadaki.
He.
Galiba bu.
Berat sen hangisini seviyorsun?
Ben de bunu.
Ulan Berat sen işi biliyorsun lan.
Ne?
O çok iyi bir tosun değil mi?
Evet.
Ben tozu seçmedim ki, ben küçük oldum.
Sen küçük müsün?
Bak bu da güzelmiş.
Bu daha seviyorum.
Bu da güzel.
O da güzel değil mi Berat?
Hı hı.
Evet. Siz peki hayvanları seviyor musunuz?
Çok.
Evet.
İleride hayvancı olmak ister misiniz?
Tabii.
İsteriz burada.
En çok futbolcu olmak istiyorum.
Vay aslanım benim. Allah sana inşallah futbolcu olmayı nasip eder.
Tamam.
Berat sen ne olmak istiyorsun?
Ben de futbolcu olmak istiyorum.
Futbolcu mu?
Hı hı.
Yani illa futbolcu mu olacaksın?
<laughs> Evet.
Para geliyor işte, ne güzel.
Yani evet, para önemli. O zaman siz inşallah futbolcu olursunuz beyler.
İnşallah.
Ben de Beşiktaş altyapısında oynadım biliyor musun?
Ben de oynadım.